Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle gelişim dönemleriyle ilgili sormamız gereken önemli bir sorudan bahsedeceğim. Peki, seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Bu yazı nereden çıktı derseniz evimin duvarına yazdım ve istediğim gibi silebiliyor, tekrar yazabiliyorum. Sizin de evinizde yazabileceğiniz alanlarınız varsa yazabilir, sonra da silebilirsiniz. Ya da A4 kağıdına seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantralarını yazdığınız ve her an görebileceğiniz bir yere ne yapabilirsiniz? Asabilirsiniz. Bu iş yeri de olabilir. Vakit geçirdiğiniz, kendinizi iyi hissettiğiniz her alanda an be an ne yapabilirsiniz? Bulundurabilirsiniz. Peki gelişim dönemleriyle ilgili neden bahsedeceğim derseniz aslında çocukluk dönemi gelişim dönemleriyle ilgili ilgileniyorum ve bununla ilgili araştırmalar yaparken neden kendi dönemimizle ilgili, yani benim yaşım şu an 40 yaş. Peki 40 yaş dönemi bir kadının psikolojik ve ruhsal özellikleri nelerdir? Ya da bir 40 yaşındaki erkeğin fiziksel, ruhsal, bedensel özellikleri nelerdir? Ne gibi değişiklikler oluyor? Bununla ilgili neden araştırma yapmıyorum diye sordum. Çünkü içinde bulunduğumuz yaş aralığını eğer kendimiz bilirsek, şu an hangi yaştaysanız en basitinden Google'a girin, kendi yaşınızın özellikleriyle ilgili cümleyi yazın ve bu konuda araştırma yapın. Bunu yapmamızın sebebi kendimizle ilgili olan yargılarımızı değiştirebiliriz. Kendimizle ilgili olan ön yargılarımız, suçlamalarımız değişebilir. Çünkü her dönemde farklı ruhsal yapılara, farklı dönemsel özellikleri içinde bulunduran dönemleri yaşıyoruz. Mesela çocukluk dönemi gelişim dönemlerinde 0 ile 2 yaş arası bebeklik dönemi diyoruz. Sonrasında ilk çocukluk dönemi, sonra ikinci çocukluk dönemi, ergenlik dönemi şeklinde devam ediyor ve gidiyor. Bu dönemleri bildiğimizde eğer sizin de çocuklarınız varsa, çocuklarınıza iletişim kuramıyor ve sorunlar yaşıyorsanız onların yaş dönemini, aralığını yazabilir ve sonrasında okuduğunuzda aslında çocuğunuzun hatalı, suçlu, yargılayıcı bir durum içerisinde onlarla iletişim kurmamamız gerektiğini ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Yoksa sanki bize ait bir sorun, çocuğumuza ait bir sorunmuş gibi onları etiketlediğimizde ve daha çok suçlayıcı ve yargılayıcı davrandığımızda ne yapabiliyoruz? İletişimimiz daha çok kopabiliyor. O zaman şöyle soru sorabiliriz. Kendimizle ya da çocuğunuz varsa çocuğunuzla ya da eşiniz.
Neleri öğrenmemiz gerekli? Neleri öğrenirsek, yaşamımıza dahil edersek katkı olabiliriz. Kendi yaşamımıza ve hayatımızdaki insanlara katkı olmak için neler mümkün? Böylece her dönemin özellikleri ne olduğunu, her dönemin özelliklerinin bize değil herkese ait farklı şekillerde olduğunu görebilir, anlayabilir ve hissedebiliriz. Bunun için neler mümkün?